Donanım Haber'den herkese merhabalar. Apple Arcade'de bu ay serimizin 9. videosuyla karşınızdayız. Bu serimizde her ay o ay içerisinde çıkış yapan oyunlardan, yakın dönemde aldığı güncellemelerle tekrardan dönüp bakılması gereken oyunlardan veya bu sisteme ilk kez giriyorsanız mutlaka oynamanız gereken oyunlardan ortaya karışık listeler hazırlıyoruz. Dilerseniz vakit kaybetmeden bu ayın listesine bir göz atalım. İlk oyunumuz Oceanhorn chronos dungeon. Oceanhorn serisi bugüne kadarki oyunlarıyla bizleri çeşit çeşit düşmanla mücadele ettiğimiz, platformları geçmeye çalıştığımız ve görsel yönüyle de oldukça şirin duran oyunlarla karşılamıştı. Şimdi ise Chronos Dungeon'la birlikte 4 farklı karakteri kontrollerimize sunuyor ve eski dönem oyunlarından aşina olduğumuz görüntüleri günümüz teknolojisiyle harmanlayarak oyuncuların karşısına çıkıyor. Etrafı keşfe çıkıp karakterleriniz için yiyecek, para gibi ekipmanlar toplarken bir yandan da üstünüze gelen düşmanları def ederek ilerlemeye çalıştığınız Oceanhorn chronos dungeon, türü seven oyuncular için Apple Arcade kütüphanesinin dikkat çeken oyunlarından bir tanesi. Sıradaki oyunumuz Nuts veya Apple Arcade kütüphanesindeki Türkçe adıyla Cevizler. Noodle Cake tarafından geliştirilen Nuts bir çeşit tek kişilik gözlem oyunu. Henüz mesleğe yeni başlamış bir saha araştırmacısını kontrollerimize sunan oyunda etraftan bulduğunuz notlar ve talimatları dikkate alarak karavanınızı donatıp Melmoth ormanında keşfe çıkıyorsunuz. Gizem unsurunu daima ön planda tutan ve görsel yapısıyla da farklı bir tarz ortaya koyan Nuts, nereye geldik dercesine bir açılışla başlayıp ilerledikçe ve parçaları bir araya getirdikçe merakınızı tetikleyecek yapısıyla öne çıkıyor diyebiliriz. Kontrolleri belki dokunmatik yüzeyde oynadığınızda biraz alışma evresi gerektirebilir ama genel hatları itibariyle Nuts, arcade kütüphanesinde şans verilmesi gereken oyunlardan biri. Özellikle Angry Birds ile altın çağını yaşayan kule devirmeceler farklı tarzlar ve varyasyonlarla oyun dünyasındaki varlığını sürdürmeye devam ediyor. Sıradaki oyunumuzda bu örneklerden biri olan ve Orbital Knight tarafından geliştirilen Spire Blast. Farklı renklerdeki kutucuklardan oluşan kuleleri doğru rengi doğru yere atarak, yeri geldiğinde kazandığınız güçlendirmeleri kullanarak ve istenen vuruş sayısından önce yıkmaya çalıştığınız oyun bölüm bölüm ilerlenen bir yapıya sahip. Yetişkinler için kafa dağıtıcı, çocuklar içinse öğretici yapısıyla ön plana çıkan Spire Blast aynı zamanda Apple Arcade kütüphanesinin en yeni oyunlarından bir tanesi. Uzun yıllardır oyun dünyasında yerini koruyan ve misket gibi yuvarlak nesneleri zorlu platformlarda ilerletmeye çalıştığınız oyunlardan bir tanesi de bu ayki listemizin bir diğer konuğu olan Marble It Up Mayhem.
The Marble Collective tarafından geliştirilen oyun, kimi bölümlerinde süratle, kimi bölümlerinde sabırla ilerlediğiniz, etraftan topladığınız güçlendiricilerle normal şartlarda geçme imkanı bulamadığınız platformları geçmeye çalıştığınız yapısıyla ve renkli dünyasıyla dikkat çekiyor. 10 oyuncuya kadar arkadaşlarınızla veya diğer arcade oyuncularıyla mücadeleye girebileceğiniz Marble It Up Mayhem, hem türü sevenler hem de rekabetçi oyunlar arayanlar için Apple Arcade kütüphanesinde sizleri bekliyor. Bu ayki listemizin son oyunuysa Speed Demons. Radiangames tarafından geliştirilen Speed Demons, isminin hakkını verecek şekilde hız tutkunlarını bir araya getiren bir çeşit araba yarışı oyunu. Akan trafikte ortalığı birbirine kattığınız, bitiş çizgisini ilk sırada geçebilmek adına her şeyin mübah olduğu, yer yer trafik karmaşası içinde boğulup yer yer hız limitlerini zorladığınız oyun, çocukluğumuzun efsanesi olan Road Fighter'ın ruhani devamı niteliğinde bir sunuma sahip. Kuş bakışı kamera açısından kontrol ettiğimiz aracımızla birlikte tozu dumana katacağımız pek çok yarışa ev sahipliği yapan Speed Demons, hız tutkunları için Apple Arcade kütüphanesinde indirilmeyi bekliyor. Evet, bu ayki liste bu şekildeydi. Sizin de Apple Arcade kütüphanesinde deneyimlediğiniz ve tavsiye ettiğiniz oyunlar varsa bu videonun yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki ay yeni oyunlarla tekrar karşınızda olma ümidiyle herkese iyi oyunlar.